Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muharrem ayını takvimin gösterdiğini ve bu aya ait haftanın günlerini ve tarihi efendim ihtiva eden, içeren bir takvim yaprağı diyebileceğimiz bir görüntü var karşımızda. Kazandırdım size not ettirdiğim bilgilerden hareketle El-Hamis'in haftanın hangi günü olduğunu söyleyebilir misiniz? Rahatlıkla söylersiniz. Veya uridu thellâce min fadlik. Bir halı istiyorum lütfen. Cümlemizi nasıl oluştururuz? Evet, uridu yöntem bilgimizi tekrar ediyorum. Şuradaki şakka kelimesi. Bunun altını çizmeniz iyi olur. Bunun altını hemen elinize bir kalem alıp şakka kelimesinin altını
Salih Zeki Keş'in anlatımıyla Herkes İçin Arapça Vuslat TV'de.